Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? Para Konuşur'dayız sayın seyirciler. Biraz sonra yarışmacılara keş keş canlı canlı paralarını dağıtacağız. Ama ilk önce parayı dağıtmadan önce ne yapmamız lazım? Yarışmacı adaylarını bulmamız lazım. Evet, ben yarışmacı adaylarını bulmak için gidiyorum. Şöyle gidiyorum, Boğaz'dan açılacağım. Karadeniz'e doğru, Karadeniz bu tarafta, Karadeniz'e doğru gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Sevgiler, saygılar, hürmetler diyoruz beyefendi. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereye hoş geldiniz?
Bebeğe
Bebeğe hoş geldiniz. Evet, Bebekteyiz. Bebekten çıkamadık, buradayız. Buraya demir attık. Bakın tekneler nasıl demir atmış, biz de demir attık. Şimdi Para Konuşur diye bir yarışmamız var beyefendi.
nasıl bir şey?
Yarışmanın adı o. Para Konuşur. Nasıl? Keyfiniz yerinizde mi? Havalar sıcak, buradasınız.
Çok şükür. Harika, harika. Tatile gidemiyoruz ama ne yazık ki yani maddi durumlardan.
Tatile gidemiyorsunuz. Niye gidemiyorsunuz tatile? Evet, bak şimdi kilit noktaya geldik. Şimdi bizim yarışmamızda biz para veriyoruz. Bir de canlı.
Allah Allah.
Keş parayı trak diye veriyoruz.
Nasıl olacak?
Şimdi ama beyefendi işte bazı şeyleri var bunun da. İlk önce size bir görev vereceğim.
Tamam.
Yemekleriniz nasıl?
Harika.
Ne yersiniz en çok? En sevdiğiniz yemek nedir?
Kuru fasulye pilav.
Kuru fasulye pilav. Şimdi kuru fasulye pilav bulamayacağız size. Ayran bayram falan yanında ne içersiniz?
Ayran içerim.
Turşu murşu yer misiniz?
Yerim.
Kaç tane turşu yersiniz?
Bir kova yerim.
Hani o büyük var ya, acurlar var böyle büyük. <laughs> Ondan bir kova yer misin?
Yok.
Bir kova yerim diyorsun. Acur böyle. Nasıl yiyeceksin onu? O zaman size değişik bir şey sunacağım. Şimdi ilk önce şeyi alayım. Bir balı. Görmüş olduğunuz gibi safkan balımız var.
Evet.
Bu gerçek bal. Bu görmüş olduğunuz bal. <laughs> Bu Anzer balı beyefendi.
Bunun hepsini yiyeceksiniz demeyin.
Yok, bunu yemeyeceksiniz de bunu bir katkı malzemesi olarak yapacağız. Şimdi göstereyim, bizim hamburgerimiz var.
Tamam.
Bakın elliğin daha sıcacık.
Evet.
Bir koklayın.
Harika.
Vallahi güzel.
Tamam. Tam benlik.
Evet, şimdi bizim 4 tane hamburgerimiz var beyefendi.
Tamam.
Bu hamburgeri üstüne balı sıkacağız.
Salça niyetine.
Salça niye? Yok, salçalı zaten. Bu salçalı malzeme.
Evet.
Şöyle açayım bak.
Tamam.
Oo!
<laughs>
Vallahi bu sıcakta da yenir bu. <laughs> Ondan sonra bunu ballı yiyeceksiniz. Kaç para yersin?
200 milyona yerim.
Oo! Oo! Olmaz.
Ya siz bir teklif sunun.
Olmaz. Gözlüğü çıkarayım bir. Tanesi 10 liradan 40 lira.
Olmaz.
Mümkünatı yok.
<laughs> Niye beyefendi? Beyefendi hem bedava burada ihtiyacınızı karşılayacaksınız.
Hem bedava
Bir de üstüne para vereceğiz yani.
ama ballı, ama ballı
Mikrofonu şöyle tutun. Ballı hem balını alacaksın hem şeyini alacaksın diyorum sana. Üçü bir arada. <laughs> Ne istiyorsun beyefendi? 200 olmaz ama yani.
80 olur.
Oo, düz ilk defa diyorum düz 80. Hayatımda ilk defa öyle bir şey görüyorum. Düz 80 olmaz düz 80. Bak şurada Bebek'te manzaraya karşı. Gelin şöyle bir arkamızı deniz görsün. Belki yedikten sonra atlarsınız mı atlarsınız.
Atlayacağız herhalde yani bu baldan sonra kesinlikle atlayacağız herhalde telefonları falan çıkartıp.
Atlar mısın? <laughs> Evet. Tabii. Evet. 47,5.
Olmaz.
Gel kardeşim. Güzel bir şey yapalım. Senin de cebine para girsin.
Tamam.
50 lirayla sadece bir otobüs <laughs> gidiş bileti alırsın. Değil mi? Tam konforlu falan böyle. Artık otobüslerde biliyorsun şey oldu. Ne oldu?
Evet, onlar da uçak fiyatına oldu.
Uçak fiyatı.
Evet.
Laptopun, laptopun her şeyin var.
Her şeyin ayağında.
DVD'in, KVD'in, MVD'in her şey var kardeşim.
Kesinlikle. Evet.
Gel. Bir tane de abla geliyor var ya. <laughs> Şu ablaya baksana. Abla var ya 30 tane.
30 tane hamburger yer.
30 tane yer o vallahi. 30 tane yer. <coughs> Bedava der o ya bak bedava der.
Kesinlikle.
Evet. <laughs> Değil mi abla hamburger yer misin diye. Evet. 50 liraya gel bunu yapalım 50 lira. Ballı hamburger.
Kaç dakikada yiyeceğim?
<coughs> Kaç dakikada yersin?
2 dakikada yerim.
2 dakika, 1 dakika. 1 dakika diye 50 lira senin olsun. Bak burada kronometrem var, tutacağım. Kronometre.
Tamam, anlaştık.
Tamam mı?
Anlaştık.
Ben ötekini hazırlayayım. Evet. Maşallah, maşallah, maşallah. Yiyemezsen 50 lira vermem ha. Oh, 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 oh. Maşallah, maşallah. Sen ye. Kaptan mağarada mı?
Yiyemem.
<coughs> Ay bal şey yaptı beni. <laughs> Kardeşim 22 saniye oldu ha.
Ciddi misin?
Vallahi sen hadi daha 4 tane var. Hadi senin için biraz süreyi şey yaparım da fiyattan düşerim. 55. Ah Allah bal akıyor. Bal akıyor. Oh, bal parmağım. <laughs> Evet. Yavaş ha. Hadi. Baba 1 dakika 5 saniye oldu. 6 saniye, 7 saniye. Senin vahim.
Olmayacak.
Olmayacak. Onu da ye bari.
Hı?
Onu da ye. Ye, onu da ye. Yiyemiyor. Yiyemiyor. Mikrofon kalsın, yiyemedi. Yiyemedi. Beyefendi bir şey ölecek adam. <laughs> Adam öyle nefes alamayacak.
Ama herkese tavsiye ederim. Ballı ıslak hamburger.
Nasıl?
Harika.
Evet.
Biraz yavaş yiyin.
1 dakika 33 saniye oldu.
Neyse.
<laughs> Beyefendi atın ayranı atın. Aa, evet taze sıkılmış şeyden. <laughs>
<laughs> İneğin altında. <laughs>
İneğin altından bu. Direkt inek artık süt vermiyor, ayran veriyor. Bakayım nasılmış tadı. Yayık ayranı.
Öyle mi?
<laughs> Yayık al da.
Köpüklü yayık ayranı.
Al. O şifa niyetine yarasın. Evet.
Beyefendi kusura bakmayın ama size şey yapamadık.
Ben teşekkür ederim.
Ama bir tane beleş hamburger yemiş oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ayranı da içtiniz. Evet, çok teşekkürler.
Kesenize bereket.
Gerçekten çok iyi yarıştınız.
Görüşmek üzere.
Öpeyim kardeşim.
Çok sağ olun.
Tekrar bir başka yarışmada görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Allah'a ısmarladık. Sağ olun beyefendi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. 50 lira bana kaldı. Evet beyefendi. Bisikletle tura çıktınız galiba.
Evet.
Nereye çıktınız?
Bebek.
Evet, burası Bebek mi?
Sahilde, sahilde. Evet.
Burası Bebek mi?
Evet bebek.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Evet, çok güzel. Neyiniz var burada? Doldurmuşsunuz. Kornanız var mı?
Yok. Burada şey yok.
Burada korna var.
Var ama çalışmıyor.
Havalı korna ama çalışmıyor. Arkada da takım elbise var.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz böyle?
Evet.
Eve doğru gidiyorsunuz.
Evet.
Evet, şimdi bizim bir yarışmamız var.
Evet.
Para konuşur diye.
Hı.
Sizle bir iddiaya gireceğiz. İlk önce bir görev vereceğim size. O görevi okey dersiniz.
Tamam.
Bir fiyatlı bir pazarlığa oturacağız.
Hı.
Para kazanacaksınız.
Evet.
Para konuşur. Paramız var Allah'a şükür. Paramız var.
Tamam.
Siz de para kazanın. Değil mi beyefendi?
Evet.
Kazanmak istemez misiniz?
İsterim tabii ki.
Evet. Peki. Ne yapalım siz acaba onu düşünüyorum. Bir isminizi alalım ilk önce.
Selçuk Dereli.
Selçuk Bey. Ağda ile aranız nasıl ağda ile?
Vallahi hiç yapmıyorum iyi, ağda falan.
Ağda yapmadınız mı?
Yok.
Peki hiç merak etmiyor musunuz? Kadınlar ağda yapıyor, acı hissediyorlar mı hissetmiyorlar mı diye.
Yok.
Yaş kaç?
30.
30. Ya 30 seneden beri hiç ağdayı merak etmediniz mi?
Yok.
Peki size ağda yapsak?
Yok abi.
Kolunuza. Hafif hafif şöyle. Şuraya. Diyelim ki şu koluna bir ağda yaptım ben seni.
Evet.
Şuraya yapıştıracağım, çekeceğim. Bu kadar basit.
Dayanamam acısına.
Allah Allah, bayanlar nasıl dayanıyor?
Onu bilemem vallahi.
Evet. Bak ağdamız ısınıyor orada. Evet. <laughs> Beyefendi çok basit. Kaç para istersiniz? Sadece şu kolunuza ağda yapacağım.
Yok.
Kaç para istersiniz benden? Yüzünüze yapayım.
O olmaz.
Göbeğinize yapayım. Sırtınıza yapayım. Bacağınıza yapayım. Bacağın şuraya. Şuraya yapayım.
Yok abi olmaz.
Niye?
Vallahi olmaz.
Ya şuraya yapacağım ya. Kaç para istersin?
Ha?
Evet. Kızlar gelin fotoğraf çektireceğiz. Gelin. Birlikte fotoğraf. O zaman peki çok teşekkür yolluyoruz size.
Sağ olun.
Evet gelin çocuklar. Çocuklarla evet, fotoğraf çektirelim. Gelin. Makine kimin? Ver makineye hadi. Gelin makine. <laughs> Verin. Makineye nasıl çekecekler? Ver makineye. Dur açsınlar. Kapağını aç da. Ha. Hadi gelin. <laughs> İsminizi alalım şimdi sizin.
Leyla.
Leyla.
Ela. Iris.
Evet. Okuyorsunuz herhalde.
Evet.
Okul bitti. Kaçma gel buraya. Makinenin orada bir yere gitmez. O da makinesi gidecek diye korkuyor. Evet.
Benimki.
Kimin makine? Senin mi makine? Tamam bir şey olmaz makineye. Evet. Kaça gidiyorsun?
6 ama 7'ye geçeceğim.
6. Geçtiniz yani.
Evet.
Siz?
6'ya geçeceğim. 7'ye geç.
Aynı okulda mısınız?
Hayır. Biz ikimiz aynı okuldayız.
Gel sen de. Aynı okuldasınız. Çok teşekkürler. Sağ olun çocuklar.
Rica
Bak. <laughs> Şimdi Para Konuşur diye bir yarışmamız var beyefendi. Şimdi sizle bir iddiaya gireceğiz. Ondan sonra o iddiayı kabul ederseniz size bir pazarlığa oturacağız. Bu pazarlık sonucunda bir para kazanacaksınız. Hani parayı keş alacaksınız, buradan gideceksiniz.
Tamam, güzel.
Evet. Şimdi miktar önemli, tamam işte.
Miktar önemli ama.
Şimdi diyelim ki yarışmak çok güzel.
Önemli olan yarışmak. Bunu sonunda mı söyleyeceksin?
<laughs> Peki ağda yapmak ister misin ağda?
A'da mı?
Ağda. Sadece şurada bir ağda var. Şu koluna süreceğiz ağdayı, çekeceğiz.
Ben Özgür'e yaparım.
Ha, yaparsın. Tamam. Kaç para istersin?
Yani nereye olacağına bağlı A'danın.
<laughs> Sen nereni istiyorsan.
Koluma mı? Yani tam koluma olabilir.
Koluna. Kaç para?
Bence ben bacağına yaparım onu.
Kaç para? Bacağına. Arkadaşın da çok sadist. Bacağında tabii tüyler daha fazla.
Tamam.
Acıyabilir.
Tamam, evet.
Dövme ortaya çıksın diye.
Bacağına mı? Tamam.
Bacağıma.
Kaç para istiyorsun?
Kabul ediyorum.
Kaç para istiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Bir fiyat şey yap. Kaç para istiyorsun?
Kaç yani 1500 liranın altında ben yaptırmazdım.
Allah canını almasın sen de.
200 lira.
<laughs> 200 lira çok beyefendi. Bütçemiz o kadar zaten. 120 lira vereyim.
20 lira mı?
Ne alacak şu sadece şurana?
Tamam.
20 lira.
Tamam abi.
Ah, anlaştık, 20 lira.
Yapma, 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 yapma.
20 lira. El sıkıştık. El sıkıştık.
20 lira otoparka vereceğiz oğlum.
El sıkıştık. Tamam, 20 lira. El sıkıştık. Sen yapıyorsun ağdayı. Ya ben yapacağım ya sen yapacaksın.
Sen yap. Sen yap.
Sen yap. Evet, ağdamızı alalım 20 liraya.
Ben yaparım.
20 liramızı da alalım.
Ya bakar mısın, televizyona çıkacağız, millet diyecek 20 liraya.
Evet. <laughs> 20 liraya ağdamız. Biliyor musun nasıl yapacağını?
Bilmez miyim?
Hangisini yapıştıracak? İki tane mi bu? Ya iki tane varmış. Al hadi.
Bir sağ bir sol. O zaman 20-20-40 lira olur.
Tamam, bir tanesini yapıştır. Al.
Bakar mısın ya?
Oo, mis gibi bak kokuyor. Bak. Sakal süreyim mi? <laughs> Sakal. Evet hadi.
Kardeşim önemli olan yarışmak.
Ay, yapıştır.
Olabilirim.
Hadi bakalım. Evet.
Bari kimse
Önemli. Kimse yok. Dövme zaten. Dövme. Bismillahirrahmanirrahim. İyicene bastır. Bastır bastır bastır. İyice şey Allah. Acıya bak şimdi. <laughs> Acıya. Bir dakika.
İddia falan diyordun sen.
Bir şey iddia işte girdik. 20 liraya şey yaptık. Evet. Hazır olduğunda haber ver. Biraz da bak sen. Sen de sadist bak oraya. Evet.
Kesin acımayacak bence.
Şimdi acaba dur.
İyi bir ürün falan.
Sayacağız.
Peki.
Hazır mıyız?
Bence erken, biraz kurusun da.
Ha, kurusun mu? Evet, biraz kurusun. Peki hiç bugüne kadar oldun mu ağda?
Hayır canım.
Olmadım. Hayır. Acaba nasıl bir acı? <laughs> Ha? Bir acı.
Yaşadım ben onu.
Yaşadın mı? Sen de maşallah bayağı var.
Yarışma zamanı yaşadım.
Sana da yapalım. 20 lira.
Ben 60 liranın altında yaptım.
Ya 20 bak sende de var. Dövme yaptırırsın. 20 20 40. 20 20 40.
Tamam hadi al şunu artık. Oldu herhalde. Oldu.
Ben 60 liranın altında, ben o acıyı daha önce yaşadım.
Oldu mu? Kaç dakikası var bunun? Kaç dakika oluyor? Oldu mu? Evet. Ben sayıyorum baba. 10'dan 0'a geldik mi çekiyorsun. 10 9
Bekle.
8 7. Ben senin <laughs>
Dövme de çıkıyormuş düşünsene.
yüzünü merak ediyorum. 6 5 4.
Kardeşim sen aşağı bakma.
Evet.
Baba ne oldu? Yok mu acı?
Hayır, hiç acı yok. Gerçekten hiç acımadı.
Kıllara bak.
Onu göstermeyin ama ya kameraya.
Bu göster ne olacak abi?
Bunu da çekmek
<laughs> Baba maşallah sen de hiç ya sıfıra.
yazıyor ama Philip <laughs> Down, Philip Anselmo.
Bakayım. Baba bakayım. Yeni var ya dövme.
Vallahi dövme de kendine geldi.
Şuradan da biraz daha kaldı, onu da al istiyorsan.
Yok yok.
Yalnız bence bir 20 liraya daha öbür
Yok gerek. <laughs>
Vallahi sağ olun, sağ olun tayfaya.
tarafı.
Baba acıdı mı harbiden?
Yok, hiç acımadı gerçekten. Ürün çok güzel.
<laughs> Ürünle şeyimiz yok canım yani. Beyefendi 20 lira.
Evet.
Bizde her şey doğru, yalan yok. Görmüş olduğunuz gibi daha yeni bastık. Şurası yırtık da bir şey olmaz herhalde.
Tamam.
Tamam mı? Çok
Bu parayı da buradan.
Bence onu da yapıştıralım. Bir 20 lira daha
onu ister misin? Onun yok, orasında bir şey yok paranın. <laughs> Oraya bak ya.
Yok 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 yok, teşekkür ederim.
Memnun musunuz?
Evet, çok memnunum.
O zaman kuaför salonumuzu size hep bekleriz diyormuşum. Ayda bir gelin.
Evet evet.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun beyefendi. Biz teşekkür ederiz yarışmaya katıldığınız için.
Çok memnun oldum.
hatıra olarak saklaman lazım.
Ya.
Onu da sakla, onu kitabın arasına koy.
Evet evet.
<laughs> Evet, bir de arkadaşını gör bak, düşman. Sadist. Kaç senelik arkadaşın?
Çok sene.
Ya fazla değil yani, bir 8 sene falan.
8 sene. Hiç acımadan çekti. Bir de sıfır demeden tak diye 5'te çekti.
Şimdi sıfıra bekleseydi olmayacak mı?
Evet, o beni düşündü.
Olmayacaktı. <laughs>
Sıfır. Hadi çek artık.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Mersi, sağ olun. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Tare să vă scoatem din sertare, că ne place, ne place, ne place, place, place.
Hanımefendi. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, Taner ben.
Tanıyoruz.
Tanıyorsunuz siz.
Necmiye.
Necmiye Hanım siz.
Necla Hanım.
Necla Hanım.
Hatice. Sevda.
Evet, şimdi bizim bir yarışmamız var hanımefendi.
Ay ben yarışmaya falan katılamam.
Yok, burada katılacaksınız. Bir yere götür. Sizi bir yere, uzağa bir yere götürmeyeceğiz.
Yok yok.
Burada.
Yok.
Ama bu yarışmanın sonunda para kazanacaksınız.
Ay yok, teşekkür ederim. <laughs> Allah'a şükür.
Para ihtiyacınız yok o zaman. O zaman bir 50 lira verir misiniz diyorum. <laughs> Evet.
Allah'a şükür de.
Peki, çok güzeldi yarışma ama. Bir keşke sorsanız ne yarışması diye.
Mahcup olurum.
<laughs> Yok yok, hani sizle bir iddiaya gireceğiz. Bir de bir pazarlığa oturacağız.
Ay yok sakın ha.
Yok, yapma.